Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle BİM'den aldığımız <laughs> kesinlikle BİM'den değil arkadaşlar. BİM'den aldığımız makyaj fırça setini aldım.
Hep bunu diyorsun bak.
Ve çamlarını da var.
Çarmıh.
Anneannemi zor ikna ettim bu.
İçinde 6 tane fırça var. Ve biz bunu görünce almak istedik.
Evet. Açma çabası.
Asıl makyaj hastası olduğu için.
Ananı açıyoruz.
Kırdık.
Yok.
Aa, elimi kestim.
Bir dakika Sıla.
Elimi kestim. Elimi kestim galiba.
Ya benim yere
Elimi kestim galiba.
makas gibi bir şey var mı?
Bekle bakayım.
Yok.
Makasımız var.
Getir o zaman. Ver bana. Açma çabası yapacağız şimdi arkadaşlar. Üstüne geçeceğiz. Ya benim gibi
Bu görünce 50, 60 saniye falan oldu.
57 olmuş. Bir saat şimdi bir dakika olacak. Bir dakika.
5 dakika oldu.
Ananı satayım.
Bekle. Aa.
Ama şey yırtıyorsun.
Ne lan? Bekle.
Açma çabası. Biz kutuyu ne hallere getirdik. Tersini açıyoruz biz çünkü.
Aa!
Bak şuradaki bantı kes. Ver bana.
Şu elini kesme.
Heh. Aç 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 aç. Yapıştı.
O ses. Aa!
Erkeklerin
Kızlar evlat etmesi gerekmiyor mu yani?
bir çık, bir çık.
Neyse. Hadi. Ağzıyla açarım o eleman.
Çok face to face olmuş şu an arkadaşlar.
Aa!
Açtık. Bir dakika. Şimdi çek beni.
Açtım, açtım.
Aç
Aa!
Bant bana niye veriyorsun? Hatıra mı? Aha. Şimdi
Topçuk yaparak vermiş. Goril Faruk.
ananı. Keşke Goril Faruk olsak şu an burada. Çık. Bir çek elini. Şaka mı şu an?
Şaka. Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Düşünsene. Aslı. Oha. Dur hepsini çıkar. Bir dakika, çok heyecanlandım şu an.
Şaka mı?
Şuraya ben bakacağım. Çok iyi değil mi?
Hadi şöyle göstereyim. Bekle bekle, ben çarpayım bunu.
Hepsi aynı bu arada.
Anneciğim bunları açmasaydınız keşke daha mı olsaydı?
Açtık.
Açtık.
Evet.
Çok iyi ya, aşık oldum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Böyle şöyle yapacağım. Bununla şey şuraya yapacağım. Hatta bunu göz yok. Bunu şöyle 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 yapayım.
Ya ikimizin değil mi?
İkinize de aynı çıktı mı?
Anneanne hayır, bir tane kutunun içinde de 6 tane vardı.
3 3 3.
Tamam.
Ama seninkiler daha güzel.
Hayır.
Paylaşmayacak mıyız?
Aynı. Aynı bak şimdi. Şunu çıkar. Hatta şunu.
Çıkart.
Aynısı bak.
Fondöten sürüyorsun ama bu far için.
Hayır.
Evet.
Fondöten kullanmıyorum abi ben.
Kesinlikle.
Ha, yok kullanmıyorum. Ben buraya şey
Neyse hadi yerleştirelim.
parıltı şeyini yerleştireceğim.
Hayır, onu bu en küçükleri.
Şimdi biz bunu yapıp geliyoruz arkadaşlar. Bu en büyüğü.
Bir dakika.
Öbüründe de girisi.
Olayı çözdük.
Şimdi bir dakika.
Bu daha küçük.
Daha büyük. Uzun bir süre sonra.
Ya ama bunlar o kadar çok tatlı.
Ayşe kalmış.
Yılbaşına özel. Yılbaşına özel bunlar. Şeyler okuyacağım. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Like, like, like.
Like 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 atmayı ve kanalımıza abone olun. Yani sizi seviyoruz.
Ding dong. Unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.